Bugün HPV aşısına bağlı yan etkileri konuşacağız ki gündemde olan bir konu. HPV yapıldıktan sonra oluşan minör yan etkiler, ufak yan etkiler, yani baş ağrısı, mide bulantısı ya da o bölgede kızarıklık, şişlik gibi yan etkiler, mesela 100.000 aşıda yaklaşık olarak 12.424 kişide görülmüş. Fakat majör yan etkiler, yani bunlar ne? Senkop ya da işte aşırı duyarlılık reaksiyonu, ürtiker ya da pıhtı atması ya da Guillain-Barré sendromu, immünolojik yani bağışıklık sistemiyle ilgili yan etkiler, transvers miyelit, yani burada bu yan etkinin de oldukça düşük olduğu görülmüş. Yani bu sadece bir vakada görülmüş. Yani 100.000 aşı yapıldıktan sonra sadece bir vakada transvers miyelit ya da pankreatit görülmüş ya da motor nöron hastalığı. Bundan çıkan sonuç bu aşı güvenlidir. Ama aşılı duyarlılık ya da immünolojik Guillain-Barré hastalığı gibi çok nadir yan etki olması Amerika'nın da gündeminde. Normalde bu 9 ila 26 yaş arası yapılan bu aşı ki biliyoruz ki HPV 6, 11, 16, 18'e karşı yapılıyor ve 11-12 yaşlarda başlanan yapılması önerilen aşının yan etkileri gündemde. Çünkü Türkiye'de magazinsel anlamda tartışmalara neden olan hani bu aşı yapıldıktan sonra felç olabilirsiniz konusu JAMA'da yayınlanan bir dergide güvenli oldu. Food and Drug Administration'ın da aşıdan 23 milyon kadarını yapıldı ve sadece %6'sında hastaneye yatırmak gerekebilen bir yan etki olduğu saptanmış. Ki bu yan etkiler de tedavi geçirilebilen yan etkiler. Tabii ki aşı karşıtları ya da aşıyı sevmeyenler bu durumu ortaya atıp aşının güvenli olmadığını söylüyorlar ki bizim tavsiyemiz bu aşı hani kanseri önlüyor. Gelişmiş ülkelerde, yani Avustralya ya da işte Batı Avrupa ülkelerinde hiç kanser yok. Bunun da sebebi aşılanmanın olması. Tabii Türkiye'de bazı doktorlar kesinlikle yapılmaması lazım. Bu HPV sıvısı felç yapıyor. İmmünolojik Guillain-Barré hastalığı ya da ölümlere neden oluyor dese bile kanseri önlemedeki etkisi açısından önemli. Çünkü Yani Amerika'da yapılan araştırmada 23 milyon kadar doz verilmiş olmasına rağmen bu lisansı alan Gardasil iğnesinin güvenli olduğu görülmüş ve bu yan etkilerin minimalize edilebileceği, ihmal edilebileceği düşünülüyor. Çünkü 23 milyon vakanın sadece çok az bir kısmında bu tip yan etkiler görülmüş. Gardasil canlı virüs taşımayan bir aşı, 3 doz şeklinde uygulanıyor ve genital siğillere ya da kansere neden olan HPV'ye karşı koruyor. Tabii bu HPV aşısı HPV enfeksiyonlarına karşı koruma sağlayan bir koruyucu mekanizma. Tabii bu JAMA'nın yayınladığı dergide bu aşı lisansı alındıktan sonra yapılan bu mesela diyelim ki 100 bin doz aşı yapıldıysa bunların sadece çok azında baş ağrısı, mide bulantısı, yerel saha reaksiyonları, kızarıklık, şişlik gibi şeyler görülebiliyor. Aşırı duyarlılık reaksiyonları yani 100 bin aşıda sadece 3 vaka, ürtiker için 2 vaka, venöz tromboembolik yani pıhtı atma olayı ya da otoimmün bozukluk, Guillain-Barré sendromu 0.2 olarak saptanmış. Yani bu çok ihmal edilebilir bir doz, bir oran. Bazen de senkop orantısız olarak raporlanmış. Çok nadir transvers miyelit, yani burada Türkiye'de bazı doktorların felç yapar dediği oran 100 binde 0.04 oranında bir transvers miyelit ya da pankreatit durumu var. Normalde biliyorsunuz servikal sitoloji yani simir alınması 3 yılda bir öneriliyor. Daha sonra 30 yaşından sonra da HPV testi ve sitoloji testi öneriyoruz. Tabii bu HPV enfeksiyonunun normalde bağışıklık sistemi yok ediyor. Fakat bu aşılarla bu virüsün vücuda girmesi engelleniyor. Yani düzenli muayeneler ve kontroller yapıldığı zaman, pap simirler yapıldığı zaman rahim ağzı kanserleri önlenebiliyor. Normalde rahim ağzı kanserinin ölümcül etkisi aşıdan daha fazla. O yüzden bu aşıyı olmayı öneriyoruz. Tabii bu yaş sınırı var. Yani hani eğer 11 ile 26 yaş arası genelde yapılıyor. 45 yaşından sonra yapıyorsanız bunu hekiminize danışmanız gerekiyor. Normalde HPV virüsünü vücut bağışıklık sistemiyle atabiliyor. Normalde HPV biliyorsunuz viral partiküller epitelyal yarıklardan aşağı girip replike olup yani çoğalıp yukarı çıkıyor. Ve bu HPV DNA'sı hücre içinde değişikliklere neden oluyor.
Yani HPV'nin neden olduğu penis, vajina ve vulva, bazen de gırtlak kanseri gibi sorunlara neden olduğu için HPV'ye karşı aşılama bu HPV virüsünü eradike etme açısından önemli. HPV cinsel temasla bulaşıyor. Yani genital bölgedeki virüs bir şekilde oral mukozaya ya da genital mukozaya bulaşıyor. Bu epitelyal çatlaklardan içeri giriyor. Tabii aşının erken yaşta olması önemli. Yani cinsel ilişki başlamadan önce 11 ile 26 yaş arası öneriliyor. Tabii bu Türkiye'de bulunan aşılar Gardasil ve Cervarix. Gardasil 4 ve Gardasil 9 var. Bunlar 6, mesela HPV 6, HPV 11, HPV 16 ve 18'e karşı koruma sağlıyor. Bunlardan HPV 16 ve 18 kanserojen, yani kansere neden olduğu için önemli. Yani biliyoruz ki kansere neden olan bu HPV tiplerinin bir şekilde bu aşıyla eradike edilmesi planlanıyor. 3 doz şeklinde yapılıyor. Diyelim ki hasta 15 yaşından büyük, bir doz yapıldı. İkinci doz 2 ay sonra, üçüncü doz 6 ay sonra yapılıyor. Bu HPV ile enfekte olmuş kişilerde yine aşı yapılabilir mi sorusu sorulabilir. Tabii ki, çünkü HPV'nin diğer tipleri var. Belki sizde mesela HPV 11 var ama bu aşı HPV 16 ve 18'e karşı koruyabiliyor. Yani bu genital sihirler biliyorsunuz ki HPV 6 ve 11 ile oluyor. Bu HPV 6 ve 11'i de yok ettiği için genital sihir oluşum oranı da azalıyor. Tabii bu aşı olduğunuz için genital sihir olmayacak anlamına gelmiyor. Fakat bu kanserojen tiplere karşı koruma sağlıyor. Yani HPV'nin neden olduğu bu rahim ağzı kanserinde bu HPV aşısını yaptırmak oldukça önemli. Özellikle cinsel ilişkiden önce hem erkeklere hem de kadınlara yapılabilen bir aşı. Tabii bu aşı yaptırmadan önce hekiminize danışmanız, simir testlerinizi düzenli olarak 3 yılda bir yapmanız oldukça önemli. Bu aşının koruyuculuk oranının yüksek olması, kansere karşı koruması, bu ciddi yan etki oranlarının da minimalize, ihmal edilebilir olduğunu düşündüğümüz için HPV aşısı olmanızı öneriyoruz. Türkiye'de bulunan Gardasil ya da Cervarix aşılarıyla bu rahim ağzı kanserine karşı 10 yıl boyunca koruma sağlanabiliyor.
Tabii cinsel ilişki sırasında korunma yöntemleri, yani kondom tarzı korunma da belki bir miktar azaltabilir. Yani kansere karşı HPV aşıları HPV 6, 11, 16, 22, 18, 31, 45, 52 ve 58 gibi mesela 9 tane tipe karşı koruma sağlıyor. Tabii ki rahim ağzı kanseri HPV tarafından olduğu kesin olduğu için bu aşıyı olmak günümüzde mantık çerçevesi içinde bilim adamlarının yaptığı çalışmalarla da güvenli olduğu için, ispatlandığı için öneriyoruz.